Merhaba, iyi günler. Burası Basmane Altıntaş. Eski nikah salonunun zabıta binasının olduğu yer.
محمد الصوت توديه للخستخانة يا بنتي.
Burada ortaokul var.
تعالي.
Suriyeli vatandaşlarımız buraya yerleşmiş durumda. Hizmette güzellik harika. Şimdi ben buraya çekim için gelmiştim. Çekimime devam edeyim. Burası Şehit Fethi Bey Ortaokulu. İzmir'in onur kaynaklarından, gurur kaynaklarından bir tanesi. Şurada bu tarihi eserin öyküsünü anlatmak için geldim. Burada bir düğün salonu ve zabıta binası vardı. Belediye burayı kepçelerle başladı binayı yıkmaya. Yerine de yeni bir bina yapmak için bir plan yapmıştı. Ben bu tarihi eserleri gördüm. Ondan sonra gittim kültür müdürü arkadaşım şimdi emekli oldu. Ona dedim ki burada tarihi eserler fışkırıyor. Belediyenin bu çalışmasını durdurmak lazım. Yahu Nedim dedi, bir tek sen uğraşırsın bu işlerle dedi. Yani dedi biliyorsun Ankara'yı, İzmir'i, siyasi yapılanmaları, şunu bunu. Gittim eve, sabahleyin dedim ki müze müdürlüğüne gideyim. Bir kağıt alayım, bir dilekçe müze müdürlüğüne vereyim. Sonra dedim müze müdürlüğü benimle ilgilenirse ne mutlu. İlgilenmezse değerli valimize gideyim. Arasında bir şey yok zaten. Eşek arıları görülüyordur zannedersem. Çiğ ete gelmiş. O eşek arısı her tarafta var. Dedim sayın valimize gideyim. Valilikteki girişteki dilekçe bürosuna bir dilekçe vereyim. Müze müdürlüğüne gittim. Sekreter hanımefendi, bayan beni karşıladı. Dedi ki hoş geldiniz. Ben dedim Basmane'de bir tarihi eser var. Tangur tungur çalışmalar var. Orası hakkında dedim bir şikayette bulunmak istiyorum.
İnşaatın, yeni yapılacak olan inşaatın durdurulması, tarihi eserlerin dedim gün yüzüne çıkarılmasını istiyorum. Tamam dediler beyefendi, geç dediler, geniş salonu var. Müdür beye dediler seni yönlendirelim. Yönlendirdiler. Güzel, anlayışlı bir müdür, tecrübeli. Dedim değerli müdürüm, durum bu. Burada bir kepçeye tarihi eserler takılıyor. Tamam dedi. Siz dedim ilgileneceksiniz, ilgilenin, bana net olarak söyleyin. İlgilenmezseniz ben Sayın Valimize gidip güzel bir dilekçe vereceğim dedi. Nedim Bey dedi, ben dedi senin yanında telefon ediyorum dedi. Ve o gün bu kazı çalışmaları ya da yeni inşaat çalışmaları veya eski, eski e, zabıta binasında düğün salonu yıkılıp yerine yeni yapılma projesi durduruldu. İzmir'le ilgili sonraki yıllarda pek çok konuşma yapıldı. Bazılarına katıldım. Burası üzerine güzel konuşmalar yapıldı. Konuşmacılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsi bu Manisa Kapısı, bu Kadifekale'nin, Agora'nın, İzmir, İskender şehri, Amazonlar şehri, Simirna'nın şehri, eski şehri. Bunlar biz şeyden gelmişiz, Bayraklı'dan, şu derenin kenarından, Bornova tarafından, İzmir'in ilçelerinden, dağlarından büyük muazzam bir kültür, muazzam bir şehir kurmuşuz. Şimdi bütün konuşmacılar burayı dikkat ettiler ve ben onlara benim hakkımı korudukları için bu bürokrasideki yazışma ve mücadele hakkımı hepsine, değerli konuşmacılara teşekkür ederim. Evet, bu eserde Nedim Yaşar Gürsoy. Benim mührüm. Time. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.